Destekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oyunumuza devam edebiliriz. Hemen bir oyun yapalım. Yeni oyun geliştir. Sina. Singa. Zino. Zino. Öyle saçmaladık yani de. Yetişkin konu seçelim. Korku. Aa, sporlar. Sanal evcil hayvan. Hey, herkese diyor. Tür seçelim. Simülasyon. Platform seçelim. Test. Bakalım ne olacak ya, çok merak ediyorum. Yine paralar gitmez inşallah. Hmm. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Neyi bekliyorsun sen? Manyak mıdır nedir? İki saat kafayı kaşıyor ya. Deli mi divane mi? Hmm, diyaloglara gerek yok. Hatta bölüm tasarımına bile gerek yok yani. Biraz daha mı kıssam ki? Tamam. Aa, biz battık battık. Öyle böyle değil, battık yani. Ulan adam parayı geri isterse ne olacak lan? Vallahi yandık lan. Hadi hadi güzel bir puan. Potansiyel gösteriyor. Ağzını yiyeyim senin ya. İlginç ama iyi. Ee, e, hoşuma gitti. Oynanış üzerine odaklanmalar bu oyunu çok iyi yapmış. Peki güzel. Güzel hadi. Sat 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 sat. Bu kadar mı lan? İyi, on bini geçtik.
Sıradan oyunlar. Nasıl sıradan oyunlar? Casual game mi? Yeni piyasaya verileri Commodore Commodore altmış dördün yavaş yavaş diğer P C üreticilerine karşı pazar payı kaybettiğini gösteriyor. Tabii ki. Bir ara böyle bir şey olmuştu gerçekten. Commodore altmış dört de vardı bende çünkü. Ve çok güzel bir konsoldu. Şey konsol diyorum şeydi. E, bilgisayardı. Hatta şu klavyesi çok müthiş bir klavyeydi yani. Resmi olmayan açıklamalarda bir Commodore altmış dört çalışan şirketin yeni ve daha gelişmiş P C'lere karşı tanıtımında başarısız olduğunu söyledi. Evet, bu doğru. Böyle bir şey oldu. Gerçek şeyleri baz alarak e, oyunu yapmışlar. Gerçek olayları baz alarak, baz alarak oyunu yapmışlar. Bu üç aylık süreçinde yüzde yüz geri ödemeniz gerektiğini hatırlatmak için gönderildi. Kim gönderildi? Ne gönderildi? Tamam, ben göndereceğim parayı size ya. Ne sabırsız ne pis insanlarsınız ya. Sözleşmeyi kabul et. Yap sen o şeyi. Hadi Servet, hadi Servet, yapabilirsin Servet. Koş Servet, yapabilirsin Servet. Oh. Nintendo bugün Gaming adımla taşınabilir oyun aygıtını tanıtacaklarını duyurdu. Bu aygıt değiştirebilir kasetler, yeşil arka plan üzeri siyah beyaz bir ekran, tüm ışık hoparlörleri ve hatta bağlantı kablosuyla sağlanan çok oyuncu desteğiyle beraber geliyor. Bu Game Boy'a bir türlü alışamamıştım. <clears throat> Ama bunun en meşhur oyunu da Tetris'ti yani. Böyle kartuşlu martuşlu güzel bir şeydi bu. Gaming P C'ler ve diğer oyun konsolları karşılaştırdığında daha güçsüz fakat belirlenen düşük fiyatı ve kusursuz taşınabilirliğiyle devasa bir kitle bulabilir ve buldu da. Söylenenlere göre Gaming gelecek ay raflardaki yerini alacak. Zino pazardan çekildi. yirmi dört nokta beş yüz kırk beş kadar satıldı ve yüz yetmiş bir bin sekiz yüz kırk üç kazandırdı. Harbi mi lan? Hmm. Oyun raporu oluştur. Zino'nun bir bakalım. Zino'nun raporlarına hemen. Diyaloglar bu oyun tipi için önemli değil gibi görünüyor. Platform tür uyumu, simülasyon test tamam. Platform kitle uyumu, herkes test iyi tamam. Konu kullanıcı uyumu nasıl lan? Kullanıcı konu uyumu tamam. Tamam derken <clears throat> İş sözleşmesi bul on altı bin. Bunu da yapalım.
Ulan başını kaşım, kaşıma yamultur. Hesabını on altı bin aktaracağız. yüz otuz sekiz bin altı yüz tutar hesabınızdan kesilmiştir. yirmi üç bin kaldı bize. Ee, şimdi iş sözleşmesi bulalım tekrar. Kabul edelim mecburen. Şimdi otuz yedi bin. Ya ne yapacağız biz ya? Yeni oyun geliştir. Hmm. Öyle bir şey yapmalıyım ki harika olmalı. Xenocity. Konu seçelim. Şehir. Strateji. Merkez. İleri. Platform seçmedik. Ee, pazar payı on sekiz. P C'ye çıksın bu ya. Paraya ihtiyacımız var. Oynanış seviye motor. Hikaye görevler. Hikaye görevleri gerek yok strateji için. Yanlış hatırlamıyorum. Tabii ki strateji için hikaye ve görevler yok. Ne lan bu? Bölüm tasarımı. Ee, biraz yükseltelim bunu. Strateji için yapay zeka gerekiyor muydu? Onu hiç hatırlamıyorum. Gerekmiyordu herhalde. Yapay zeka çünkü dünya tasarımına ver, sese ver, grafiği iyice düşür. Çok önemli de değil. Hani grafik. Ne çöp grafiklerle stratejiler oynadım yani ben, ne güzel stratejiler oynadım. Video oyunlarına olan ilginin artmasının yanında ayrıca video oyunun dergileri için giderek büyüyen bir kitle var. Bu dergiler oyun geliştiricilerine gelecek oyunlarını pazarlamaları için oldukça, oldukça iyi bir rol sunuyor. Pazarlama. Tamam, pazarlamayı da araştıralım. Sen o hataları düzelt. Tamam arkadaşım. on dörde on dört. Güzel olacak gibi. Bazen rastgele iyi bir puan verebiliyor oyuna ya.
O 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 on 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 ne olur on, ne olur on, ne olur on, dokuz verme, on ver, on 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 ver, on ver, dokuz da on, dokuz dokuz, hepsi on olsun. Of. Oo, satışlara bir bakar mısınız satışlara? Satışlara bir bakar mısınız yalnız? Yamulttuk piyasayı, yamulttuk Xenocity ile. elli bin üzerine kırdı. Satarak firma satış rekoru kırdı ki Sega asla hayatında strateji oyunu yapmadı. yüz bin. Hadi iki yüz bini de görelim. Sürpriz bir başarı yakaladım. Gerçekten sürpriz bir başarı oldu. Geliştirici Sega oyun enstitüsü, endüstrisinde endüstrisinde epey yeni fakat şimdi ne yaratacaklarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer bir milyondan fazla nakite sahipseniz sonraki bölüme devam edebilirsiniz. Bu çok gibi gözükebilir ama merak etmeyin. Başarılı bir oyun yayınladığınızda bu miktarı kolaylıkla elde edebilirsiniz. Hah, işte benim e, favori el şeyim geldi. Ee, bundan bir tane vardı bende ve renkli ekrandı bu. Game Boy renksizdi çünkü. Game Boy yeşil ekrandı. Bu renkli ekrandı. Çok iyi bir şeydi bu. Ee, zamanın işte P S P'si, P S Vita'sı gibi bir şeydi o. Çok güzeldi. Vay be, nerelerdeki o? Onu bir bulsam. T V bile seyrediyordum ben bununla ya. Master V konsolun yaratıcısı Vena taşınabilir bir konsol olan ve direkt Nintendo'ya rakip olarak Vena Gear'ı duyurdu. Şirketlerden biri Game Gear'dı yani bunun ismi. Şirketlerden biri markette olan benzer ürünlere göre Vena Gear tamamıyla Master V özelliklerinden özelliklerine ve artı olarak taşınabilir. <laughs> Gerçekten de öyleydi ya. Çok iyiydi ya. Ayrıca Vena Gear tamamen renkli ekrana sahip dedi. Bu cihaz Game Link'i geçebilecek mi? Bunu göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Vena Gear iki ay içinde piyasaya da olacak. Peki. Tebrikler. Bilinen bir isminiz ve bolca sermayeniz var. Eğer şirketi büyütmek istiyorsanız yeni bir ofise taşınmak bir sonraki adımdır. Ben teknoloji parkı içinde bulunan mükemmel bir ofis buldum. Şirketi sonraki seviyeye taşımak ister misiniz? Ne yapsam ne yapsam?